Merhaba sevgili gençler. Bu videomuzda entelektüel gelişme noktasında bazı tavsiyelerde bulunacağım. Şimdi zamanın genci mutlaka önceki çağların gençinden daha çok şey biliyor. Ama bu bildiği şeylerin değeri önemli. Yani siz belki teknolojik aygıtları kullanma noktasında geçmiş zamanlardan çok daha üstün olabilirsiniz. Geçmiş zamanın gençlerinden çok daha üstün olabilirsiniz ama yani teknolojik aygıtları daha iyi kullanmayı bilmek demek gerçekten iyi şeyler, doğru şeyler bildiğiniz anlamına gelmiyor. Burada asıl bilmeniz gereken insanlığı geliştiren, ahlaki yönden insanı ileri götüren tutum ve davranışlar noktasında bilgi sahibi olmanız. Yani örneğin dünyada ne kadar insan açlıktan ölüyor, ne kadar insan israf ediyor, dünyada ne kadar savaşlar var, bu savaşların nedenleri neler, bu savaşları nasıl engelleyebiliriz? Dünyada kimi insanlar bu kadar zengin, kimi insanlar yoksul, bu çelişkinin nedenleri neler? Küresel olarak dünya iyiye doğru mu gidiyor, kötüye doğru mu gidiyor? Bütün bunları çok iyi bilmeniz, bütün bunları çok iyi araştırmanız ve bu bilgi çerçevesinde insan olarak size yakışan tutum ve davranışlarda bulunmanız gerekiyor. Şöyle düşünelim, dünya öyle bir çelişkiler yumağı ki iki tam donanımlı savaş uçağının maliyetiyle Afrika'daki tüm çocukların bir yıllık tüm eğitim masrafları karşılanabilir. Son derece güzel eğitim alabilirler. 5 tane savaş uçağının maliyetiyle, tam donanımlı savaş uçağının maliyetiyle Afrika'daki tüm çocukların su sorunu çözülebilir. 15 tane savaş uçağının maliyetiyle, tam donanımlı savaş uçağının maliyetiyle Afrika'daki tüm çocukların açlık sorunu çözülebilir. Yani dünyadaki, özellikle Afrika ülkesinden bahsediyorum. Afrika ülkesindeki tüm çocukların tüm sorunlarını en geniş rakamıyla, en ileri rakamıyla 30 tam donanımlı savaş uçağının maliyetiyle karşılamanız mümkün. Oysa dünyada binlerce, on binlerce savaş uçağı var. Şimdi biz insan türü olarak kendimize çok akıllı diyoruz, çok akıllı olduğumuzu söylüyoruz. Fakat hiçbir canlı türü birbirlerini yok etmek için böyle çok gelişmiş silahlar üretmiyor. Yani bu gelişmiş silahlar neye yarıyor? İnsanın insanı öldürmesine yarıyor. Yani biz aslında insanın insanı öldürmesine yarayan silahlar üreterek övünüyoruz. Peki bu bizim akıllı olduğumuzu mu gösteriyor? Hayvanlardan daha akıllı olduğumuzu mu gösteriyor? Yoksa canlılar arasında en aptal olduğumuzu, en tabiri caizse salak durumda bulunduğumuzu mu gösteriyor? İşte siz gençler Daha iyi bir dünyaya imza atmak için, daha iyi bir dünya koşullarını yaratmak için dünyadaki bu ve buna benzer çelişkileri çok iyi bilmeniz lazım. Bugün her hafta bir canlı türünün sonu geliyor. Canlı türü evrimsel süreçte binlerce, on binlerce yılda doğanın doğal süreçte ortaya çıkan unsurlar, bunların yok olması elbette ki doğanın zenginliğine çok büyük bir darbe indiriyor ve dünyanın yaşanabilirliği noktasında çok büyük olumsuzluklar ortaya çıkarıyor. İnsanoğlunun bazı tutum ve davranışları o kadar tehlikeli bir mahiyet taşıyor ki sevgili gençler, yaklaşık olarak dünya 5 kez yok oldu. Canlılar anlamında diyorum. Yani kürenin yok olması anlamından bahsetmiyorum. Canlılığın yok olması anlamında sadece bakteriyel düzeyde ya da ilkel düzeyde canlılığın sürmesi söz konusu oluyordu ama 5 kez büyük ölçüde canlıların yok olmasına tanık oldu bu dünya. Mesela dinozorların yok olması buna örnek verilebilir. Bu 5 kez dünyanın canlılık anlamında yok olması aslında doğanın kendi içindeki dinamiklerle gerçekleşti. Ama 6. yok oluşu meydana getirecek olan insanoğlunun kendisi. Yani ne kadar tehlikeli bir sürecin içine giriyoruz ki adeta Tanrı'yı kıyamete zorluyoruz. O zaman Stephen Hawking'in söylediğini hatırlayalım. Eğer böyle giderse insanoğlunun yeryüzünde yaşadığı son yüzyıl 21. yüzyıl olacak diyor. Burada çözüm arayışları var. Çözüm arayışları arasında neyi görüyoruz? İşte uzaya yerleşmek, uzayda farklı gezegenler bularak yaşamsal ortam arama çabaları var. Ama bu çok zor. Örneğin dünyadaki yaşama benzer olanaklar sunan gezegen Mars gezegeni, ama Mars gezegeninin şu anda yaşanabilir hale gelmesi için İnsanoğlunun on binlerce yıl orada çalışması gerekir. On binlerce yıl çalıştıktan sonra belki insanların hepsi değil de bir kısmı orada yaşama olanaklarına sahip olabilir. Oysa bu da yani bu söylediğim de net değil. Oysa bu sürecin içine gireceğine insanoğlu dünyayı temiz tutsa, dünyayı yaşanabilir hale getirse, dünyadaki yanlışlarını düzeltse çok daha kolay ve çok daha güzel bir ortam yakalar. Bunu da sağlayacak olan sizlersiniz sevgili gençler. Siz sadece dünyanın nasıl döndüğünü değil, dünyanın içinde nelerin döndüğünü de bilmek zorundasınız. Dünyanın içinde nelerin döndüğünü bilerek dünyanın içinde insancıl, ahlaki ve ileri değerde olan süreçlerin egemen olması için çaba sarf etmek boynunuzun borcu. Bunun için önce çok iyi öğrenin, bilin, kendinizi geliştirin ve bu çerçevede dünyayı iyiden yana, güzelden yana, insandan yana, doğadan yana, ahlaktan yana düzeltmeye, değiştirmeye, dönüştürmeye çalışın.